Görme bozuklukları ile ilgili evrensel rakamlar korkutucu. Çünkü dünyada 2.2 milyar insanın gözleri bozuk. Bu kayıpların en az %80'i düzenli kontrollerle önlenebilir. Ama ülkemizde de 10 kişiden 4'ü göz muayenesini yaptırmıyor.
Yaptırmıyoruz bence. Oturup dışarıda bir kahve içmeyi daha çok önemsiyorlar.
Yılda bir kere bile göz muayenesine gitmiyoruz. Oysa gözlerimiz dünyaya açılan penceremiz. Ama rakamlar korkutucu. Dünyada 2 milyarın üzerinde insanın gözleri bozuk. Oysa zamanında teşhis önemli.
Çocuklarda özellikle göz tembelliği dediğimiz durumun erken saptanması çok önemli. Çünkü ileri yaşlarda, erişkin yaşlarda bunu bir tedavi edemiyoruz maalesef.
32 yaşındayım. Gözlük kullanımına başlayacağım.
O farkında ama ülkemizde de her 10 kişiden 4'ü göz muayenesi yaptırmıyor. 50 yaş sonrası katarakt artıyor.
Erken teşhiste görme kayıpları, ileride yaşanacak kalıcı görme kayıpları minimuma indirilebiliyor. Cerrahi ile tamamen giderilebilir.
Glukom sinsi ilerliyor. Erişkinlerde ortaya çıkıyor. Glukom yani göz tansiyonu da hiç fark edilmiyor.
Çünkü hasta kendisi görme kaybının farkına varmaz. Sadece son aşamada görme alanını dışarıdan kapatarak ilerlediği için en son aşamada merkezi görme gittiğinde artık hasta farkına varır ve iş işten geçmiştir. Özellikle 50'li yaşlardan sonra, hatta ailesinde glokom hastalığı bulunanlarda daha erken yaşlarda rutin kontrolünü yaptırması önemlidir.
İlla başımıza bir şey geldiği zaman gidiyoruz.
Halbuki göz muayenesi yarım saat sürüyor.